Kaçak akım rolesi devreye giren akım ile çıkan akım arasındaki denge prensibine göre çalışır. Üzerinde yazılı akım değeri kadar kaçak olursa devreyi otomatik olarak açar. Devrede herhangi bir kaçak oluştuğunda giren akım ile çıkan akım dengesi bozulacağından kaçak akım rolesi devreyi açar. 30 miliamper olarak imal edilen kaçak akım roleleri insan korumalı, 300 miliamper olarak imal edilen kaçak akım roleleri ise tesisat korumalıdır. Şekildeki devrede kaçak oluşturduğumuzda kaçak akım rolesinin devreyi açtığı görülmektedir. 3 fazlı kaçak akım rölesinin bağlantısı şu şekilde yapılır. 3 faz olan R, S, T ve nötr girip aynı şekilde çıkıştan alıp sigortaya bağlanır.